Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen burcu Boğa, ay burcu Boğa olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Boğa burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım sekiz gün içinde seni neler bekliyor? Kartlarımı şöyle bir karıştırdım. İlk kartımızı alalım arkadaşlar. Gül onlusu, bakalım aile ile ilgili gelişe, gelişebilecek konulardan bahsetti. Aile içerisinde şöyle bir alalım. Kule kartı. Evet, burada bir şeyler yıkılıyor arkadaşlar. İlham sekizlisi. Şimdi burada sevgili Boğa burcu, aileni ilgilendiren, ailem dediğin aile kar, yani burada e, aileyle ilgili bir şeyler uzun süredir geçtiğimiz onlu vadelerdir mücadele verdiğim bir konu. E, Arkadaşlar bu burada bazılarınız aileyle ya da akrabalarla bazı, şimdi kule kartı geldiği için söylüyorum. Aileyle ya da akrabalarla bazı tartışmalar yaşamış olabilirsiniz. Miraslı konular olabilir, aile sorumlulukları olabilir, e, aile kökleriyle ilgili yani uzun süredir devam eden bazı e, durumlar söz konusu. Hani sanki böyle her şeyin sorumluluğunu sen üstleniyormuşsun da belirli bir noktaya gelmişsin bu sekiz gün içerisinde. Hani o sana hizmet etmeyen karanlık, kötü ne varsa, etrafındaki kişiler, olaylar, madde diye bir şey yok zaten arkadaşlar biliyorsunuz. Hani böyle her şeyi o kuleden aşağıya attığın bir süreç. Yani ve hızlanma. Ya bir şeyleri bitiriyorsun. sekiz günlük süre içerisinde tartışma, münakaşa, güç savaşları, bunlara karşı dikkat et. Birileri sana bir illallah dedirttirmiş. Sevgili Boğa burcu gerçekten illallah dedirttirmiş. Onları o kuleden aşağıya atıyorsun. Hani bana artık bir engel olmayın. Benim önüm bir açılsın. İlham sekizlisi ve bu dışarıya atman gereken şey neyse. Bu illa aile, akraba ya da etrafındaki kişiler olmak zorunda değil. Sana sorun yaratan kişileri sen o kuleden aşağıya atıyorsun sevgili Boğa burcu. Ve bu noktada hayatına bir hız, bir hareket, bir bereket gelecek ve bazı haberler alacaksın. Bakın bir de ilham sekiz, yani sekiz güne niyet ettik. Bir de ilham sekizlisi. Bazı haberler, ani gelişmeler ve çoğunlukla aileyi kapsayan bir etkiden bahsetti. İmparator kartı. Evet, burası çok güzel. Ben seni birazcık şöyle gördüm ya. Benim birazcık daha bencil olmam lazım. Birazcık daha kendimi e, yükseltmem lazım. Kendimi ortaya koymam lazım. Öncelikle bu sekiz gün içerisinde liderlik vasfın çok yüksek olacak. Olayları yönetme e, noktasında başarılı olacaksın. Fakat kendine çok güvenmen gerekiyor. Yani burada egoya da çok dikkat etmekte fayda var. Yani bir şeyleri sende zaten çok yoktur da hani orada bir şeyleri çok dengeli götürmek çok önemli olacak senin için. Yönetim, kontrol, hayatının kontrolünü eline alabileceğin bir süreç olacak. Yani burada bir keyif görüyorum aslında. Yani sen hani böyle Artık bir şeyler o kadar çok üst üste gelmiş ki ve sen hani onları hani hep diyorum ya sinek vızırtısı, bir cızırtı gibi. Hani olacak olan o etkileri de ya da seni engellemeye çalışan şeyleri de sen çok küçük bir etki haline getiriyorsun. Burada kararlılığın ön planda, kendi mutluluğun, kendi tatların, kendi lezzetin birazcık ön planda olacak. Buna çok daha fazla öncelik vereceksin ve bu da sana birazcık başarıyı, birazcık derken bayağı bir başarıyı getirecek gibi gözüküyor açıkçası. E, fakat burada hani fazla böyle bir egosal tutumlara dikkat et. Senden kaynaklı veya karşıdan, e, karşı taraftan kaynaklı olabilir. Çünkü burada bir şeyler seni çok kızdırmış. E, bundan dolayı hani birilerine gerçekten çok sert bir e, tutum sergileyebilirsin. Bakalım. Duyguların ilham perisi. Burada birinden gelecek olan duygusal bir adım var. İlham kraliçesi. Yani senin zaten bu hafta hislerin çok kuvvetli, e, bu hafta değil sekiz gün içinde. Hislerin çok kuvvetli olacak. E, düşündüklerine, söylediklerine çok dikkat et. Aynı zamanda dişil enerjilerden alacağım bir destek söz konusu. Balık, akrep burcu kim var etrafında bilmiyorum. Koç burçlarıyla e, fakat etrafımızda üç beş tane ko- yani bir tane koç yok biliyorsunuz arkadaşlar. Bir kısım yani iki koç, bunlardan bir tanesi bu koç derken şöyle bir koç burcuyla bir zıtlaşma var, onu söyleyeyim. Fakat böyle güçlü eril faktörlerden alacağım bir destek de var. Ve burada kadın figürlerinden de destek gelecek. Bunu kenara ayırdık. Burada senin sanatsal tarafın çok daha yüksek olacak. Üretme tarafın çok daha yüksek olacak. Hislerin çok daha yüksek olacak ve spiritüel alanlarla ilgili ya da o maneviyatını geliştirmeyle ilgili farklı bir noktaya doğru geçiş yapacaksın. Ve bazı mesajlar da alabilirsin. Yani burada şunu söyleyecektim. Birinden gelecek olan bir adım daha çok su grubu gibi geldi arkadaşlar. Ee, olmak zorunda değil ama hani bu küçük bir kısmınız için bu geçerli. Aşk hayatıyla ilgili yani bir şeyler bitiyor hayatında. Sana veren, zarar veren bir durumdan çıkıyorsun ve burada karşılıklı bir adım, yani uzun süredir birbirinizi düşündüğünüz, en son zaten onunla ilgili kart da alacağım. E, aklındaki kişiyle ilgili o çok e, bu sefer öyle bir şey yapmak istedim. Burada karşılıklı bir duygu var ve sekiz, bu sekiz gün içinde bir adım, yani ya sen onu atacaksın ya da ona sana ya da ondan sana gelecek. Yani duygusal bir adım var burada. Şöyle bir bakalım. Duygu şövalyesi. Evet, bu sekiz gün içinde bir adım gelecek. Duygu onlusu. Yani sen burada bir şeyleri yeniden inşa ediyorsun. Bakın burada ruh eşi bağlantısı var arkadaşlar. Pek çok boğa burcu, özellikle yalnız olan arkadaşlarım için. Hani böyle hayatına biri girmek zorunda değil. Geçmişten beri unutamadığın, aranda ruh eşi bağlantısı olan birini düşünmeye başlayabilirsin. Rüyalarında görmeye başlayabilirsin. Karşına çıkabilir. Onunla ilgili işaretler alabilirsin. Büyük bir kısmınız evet bir etkileşim, bir konuşma, bir görüşme halinde olacaksınız. Diğer bir kısım ise hani alın durumunuza göre arkadaşlar. Hani yeniden aklına gelmesi, yeniden onunla ilgili bir şeyler görme noktasında bazı gelişmeler olacak. Ve ben burada şunu gördüm. Yani Kariyer olarak alıyorum tüm bu etkiyi arkadaşlar. Yani az önce dedim ya, hani o büyük bir curcunu, yani engeller var, mücadeleler var. Seni engellemek isteyen birileri var ve seni kızdıran birileri de var. Ama sen onları hani böyle zaman kaybetmek yerine ya da kendini yormak, üzmek yerine bir anda bir çırpıda bitiriyorsun. Zaten hani şey deriz yani doldum doldum taştım. Hani zaten birileri kotasını zaten senin gözünde doldurdu. Bitiriyorsun ve sen yeni bir şeyler inşa ediyorsun. Yani burada çok güzel bir anlaşma, güzel bir iş görüşmesi, iş başlangıcı, iş görüşmesi, yeni bir proje, yeni bir sunum söz konusu olacak senin için. Şöyle bir bakalım. Aziz, evet arkadaşlar burada bazılarınız yeni bir şirket kurabilirsiniz, yeni bir işe başlayabilirsiniz, yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme durumları söz konusu olacak. Fakat bak birileri ilham onlusu, yani önüne engel çıkartıyor. Onu da sen yap, bunu da sen yap, şunu da sen yap, o da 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 diye böyle bir e, zihnini kurcalayan kişiler var açıkçası. E, ve bu sekiz gün içinde bir ihanet ile karşılaşacaksın. Ses üçlüsü. Aynı zamanda arkadaşlar kılıç üçlüsü klasik tarot destesinde biliyorsunuz. Kalp ile ilgili sağlık problemlerine lütfen çok dikkat et sevgili Boğa burcu. Kalbinin kırılması, kalp çakrası ile ilgili tıkanıklıklar olabilir. Bir aldatılma, bir ihanet. <clears throat> Yani burada sen bu ihaneti, bu aldatılmayı sadece özel hayat değil, genel hayatın için aldatılmayı, ihaneti fark etme diye, fark etme diye, görme diye senin üzerine fazladan bir yük yükleme, İftira, dedikodu, bu tarz şeylere de lütfen çok dikkat et. Yani burada senin önün açılıyor fakat senin burada önünü hani görmesin, duymasın, yapamasın, edemesin, düşsün, aşağıya insin, enerjisi düşsün, o olsun, bu olsun, ık bık zık diye önüne bir sürü engel çıkartan kişiler ve durumlar söz konusu. Şuraya bir kart alacağım ve sonrasında kapatacağım arkadaşlar. Gül yedilisi. Şimdi bak senin burada başlatman gereken bir şey var. Atman gereken yeni bir proje, yeni bir iş bağlantısı. Fakat bu önümüzdeki yedili vadeler sonrasında yedi hafta yedi aylık süre içerisinde daha çok büyük bir etki gösterecek dedi. Hemen şunun üzerine son kart alıyorum ve kapatıyorum arkadaşlar. Ve gül ası. İşte bak burada şöyle bir durum var. Az önce saydığım etkileri biliyorsun. Tekrar etmek istemiyorum. Tüm bu engellere rağmen ya da önüne konulan sebeplere, olaylara rağmen burada seni bekleyen büyük bir başarı var. Yani sen ama bu kafa karışıklığına dikkat et. Yani ne yapsam ne etsem, onu mu seçsem bunu mu seçsem, öyle mi olsa böyle mi olsa gibi kafa karışıklıkları söz konusu. Büyük bir kısmınız için burada aldatılma, ihanet, direkt yalan, dedikodu, iftira. Diğer bir kısmınız için ise sözel olarak ya onu yapma, yapamazsın, olmaz ki. Senin için doğru kişi bu gibi. Anlatabiliyor muyum? Ee, böyle bir e, ikilem söz konusu olacak. Yetmedi, doymadım, bir tane daha alacağım arkadaşlar. Bir de diğer desteğe bakalım. İlham üçlüsü.
Duygu altılısı, yani bakın burada geçmiş bir aşk yeniden gündeme geliyor. Geçmiş bir iş, geçmiş bir proje yeniden gündeme geliyor arkadaşlar. Ve inanılmaz duygulusun. Hislerin çok yüksek. Aldığın mesajlara ve e, işaretlere, rüyalara dikkat et. Fakat bunların bazıları aldatıcı veya kandırıcı olabilir. Bir kısım boğa burcu arkadaşlarım, neden bir kısım diyorum? Çünkü orada kişilerin algısına göre, farkındalığına göre durum değişkenlik gösterecektir pek tabii ki. Yani aldığımız etkiler de yine bireysel olarak farklılık gösterebileceği gibi aynı etkiyi iki kişi de çok farklı şekilde yaşar. Yani orada kişinin e, öncesinde yaptıkları olaylara karşı bakış açısı, içinde bulunduğu enerji, maneviyatı, tekamülü e, nasıl ilerletmesiyle ilgili, yani bunları e, çoğaltabiliriz. Burada geçmiş bir şey, geçmiş bir duygunun yeniden ortaya çıkması, geçmiş konuların yeniden ortaya çıkması, geçmişin şifalanması, geçmişte yarım kalan, özellikle altılı ve üçlü vadeler öncesinde yarım kalan bir işin, bir projenin yeniden ortaya atılmasıyla ilgili, konuşulmasıyla ilgili bir etkiden bahsetti. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Aklındaki kişiye niyetlen. Birlikte olduğun kişi olabilir, e, arana mesafe konulan kişi olabilir. Çok böyle inişli çıkışlı ilişki, e, yani daha çok böyle bir ruh eşi bağlantısı hissettiğin ya da özel bir bağ hissettiğin kişiye odaklanmanı istiyorum. Bakalım o kişiden gelecek olan mesaj senin için nedir sevgili Boğa burcu? Çocuklar dedi. Çocuklar bu bağlantıyı etkiliyor. Sabırlı ol ve sorunları herkesin en yüksek hayrına olacak şekilde çözüm çözmelerine izin verin dedi. Peki bir kısmınız için demek ki böyle bir etki var arkadaşlar. Çocuklarınızı ilgilendiren bir konu olabilir. Şöyle bir bakalım. Evlilik. Sizi tam evlenmelik birisi olarak görüyor. Evlilik için güçlü bir çaba sarf etmesini sağlıyor ve ona ilham veriyorsunuz dedi. Hemen bir bakalım. iki üç kart geldi. Hemen alalım arkadaşlar. Ne gelecek diyelim. Aile ağacı, bu bağlantıyı zorlaştıran kültürel farklılıklar, farklı değerler, inançlar ve gelenekler var dedi. Zeka savaşı, ikiniz, şöyle bir bakalım bir dakika. İkiniz de gardınızı indirmeyi ve savunmasız olmayı öğrenene kadar aşk bir savaş olmaya devam edecek dedi. Ego savaşları aşkta da var demek ki sende. Ve uyanış. Uyanış süreci başladı. Artık yeni bir sevgi anlayışına sahip ve aranızdaki bağlantıyı fark ediyor dedi. Arkadaşlar bazılarınız için geçmişten hani olmayan, yarım kalan bir bağlantının yeniden güçlenmesiyle ilgili bir mesaj var demiştik ya. Böyle de bir etki aktı açıkçası. Bu şekildeydi. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.